otuz Ocak iki bin yirmi bir gününün sabahında Archero'ya artık P V P'nin geleceğini resmi olarak açıklamış oldular. Hepinize merhaba dostlarım. Bugünkü videoda sizlerle Archero'nun sıradaki güncellemesinin içeriklerinden ve bu içeriklerin en büyüğü olan P V P'den bahsedeceğiz. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki kanalımızı izleyenlerin sadece yüzde ikisi kanalımıza abone oluyor. Dilerseniz içerikleri beğeniyorsanız ve desteklemek isterseniz kanalıma abone olarak bunları ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi öncelikle paylaşımı inceleyeceğiz, ardından paylaşılan görsellere yakından bakacağız. Öncelikle selam okçular diye giriş yapmışlar. Önümüzdeki hafta, yani Şubat'ın ilk haftasında içerisinde eğlenceli bir P V P modunun bulunduğu bir güncelleme paylaşmayı planlıyorlarmış. Şimdi bu güncellemede neler olduğuna daha detaylı bir şekilde bakacağız. Öncelikle en büyük değişimimiz eğlenceli bir oynanış modu diye üstüne basa basa söyledikleri kahraman duellosu moduymuş. Nasıl olacağını umarım görürüz yakında. Kendisi gerçekten P V P'ymiş. Yani oyunculara karşı oyuncuların savaştığı bir oyun moduymuş bu yazıyor. Aynı zamanda bir yetenek seçip gerçek bir oyuncu karşısında savaşıyormuşuz ve tabii ki bunlar da derecelendirme sistemiyle ölçülüyormuş ve lider sıralamasında da kendimizi görebiliyormuşuz derecemize göre. Şimdi bunun fotoğrafına geleceğiz. Ardından bir de Sevgililer Günü sistemi geliyormuş. Etkinliğin adı Tatlı Teklif. Yani ne geleceği konusunda hiçbir fikrim yok. Muhtemelen yine oyunlardan böyle kalptir, çikolatadır falan bir şey düşürürüz. Bunlarla da bir şey takas ederiz. Çünkü tatlı teklif çok mantıklı bu şey, bu şekilde bir sistem için. Onun dışında da altında şu yazıyor tatlı teklifin. Görevleri tamamla, özel bir şey aç. Yani tatlı teklif etkinliği az önce bahsettiğim çiçek çikolata olmayabilir. Bazı bölümleri bizden tamamlamamızı isteyebilir. Tamamladıktan sonra da bize özel ödüller verebilir. Ya da özel bir kostüm açma şeyi olabilir belki de. Çünkü unlock diyor. Unlock açmak demek. Ardından hatchery canavarları geliyormuş. Yani hatchery nedir? Kuluçka demek. Yani bu yumurta muhabbeti var ya, yumurtadan canavar çıkarıyoruz, açıyoruz falan. Orada biliyorsunuz ki, e, epey bir canavar vardı fakat demek ki hepsi yokmuş. Yani açıkçası benim bu konuda fikrim yoktu ama demek ki böyle dediklerine göre hepsi yokmuş. Yeni hatchery canavarları geliyormuş. Artık kuluçkaya farklı canavarlar da düşecekmiş. Ha tabii ki ne kadar etkili bir sistem olduğu tartışılır. Çünkü açıkçası ben, e, çok yavaş ilerliyorum. Çünkü bin iki yüz tane canavar istiyor benden. <laughs> bin iki yüz tane canavarı ne zaman öldürürüm kim bilir. Yani oynadığım bir bölümde de değiller. Gidip eski bölümü oynamak istemiyorum bin iki yüz tane canavar kesmek için. O yüzden kim bilir ne kadar işe yarıyor. Onun dışında ekipman dileme sistemi geliyormuş. Bunu görsellerde inceleyeceğiz. Çok güzel bir sistem olarak gözüktü. on dokuzuncu arena geliyormuş. Kahraman ve normal mod için, fakat artık söylemekten dilimde tüy bitti. Ben on altıncı arenayı geçemediğim için <laughs> hiç önemli değil bu yeni gelen arenalar benim için. Ee, yeni oyuncu istatistikleri bölümü geliyormuş. Yeni oyuncu istatistikleri dediğimiz şey de muhtemelen bizim online oyunlarda sık sık gördüğümüz işte Kaç adam vurdun, kaç oyuna katıldın, kaç oyunu kazandın, ne bileyim kaç kere öldün falan. Bu tarzda bir istatistik olacaktır muhtemelen diye düşünüyorum. Tabii ki görmek lazım ne paylaşacaklarını çünkü e, çok geniş bir başlık. Bir de Optimized Equipment Chest demişler. Yani ekipman sandıklarına bir düzenleme geliyormuş. Yani bu bizim sanırım ki e, mağaza bölümünde iki yüz elması açtığımız var ya, yanlışlıkla falan basıyoruz hani sürekli. Onlara bir düzenleme geliyormuş. Sanıyorum ki Optimized, yani nasıl bir düzenleme onu söylememişler ama keşke söyleselermiş. E diyecek bir şey yok. Şimdi yavaş yavaş bakalım fotoğraflarımıza. Dostlarım önümde benim beş tane fotoğraf var. İlkinden başlayalım. İlkinde hiçbir şey yok. Silvan Miyavcik'e ok atıyor. Yani bu da fotoğraf işte. Kapak fotoğrafı koymuşlar. Geçtim bunu o yüzden. Şimdi ana menüdeyiz gördüğünüz gibi. Muhtemelen bir yönetici hesabı. Çünkü üzerinde sekiz yüz otuz beş bin tane elmas var. Şimdi ilk görmemiz gereken şey ana menüde sol üst kısımda bir tane avatar var. Atreus var. Üzerinde ünlem işareti var. Yani ana menüye bir avatar tuşu geliyor. Muhtemelen buradan şu anda görmekte olduğunuz ekrana gidiyoruz. Bu ekranda ne var? I D'nin bir kısmı ya da tamamı var. Hiç önemli değil. Bu belki de geliştirici hesabı olduğu için I D'si birdir. Bilmiyorum. Hemen sol tarafında bir avatar var. Bu avatarı değiştirebiliyoruz. Ana menüde gördüğünüz gibi avatar ve frame tuşları var. Yani avatar fotoğraf demek. Frame de çerçeve demek. Etrafındaki çerçeve. Muhtemelen sevgili dostlar avatarı biz kendimiz seçebiliyoruz. Bu adam mesela işte Ayana'yı seçmiş. Foren seçilebilir, Helix seçilebilir falan bilmiyorum. Hepsini seçebilirsiniz. Sizde olan kahramanlara göre muhtemelen. Ardından Archero Go diye bir nick vermiş kendisine. Muhtemelen on ikide sağdaki kalem butonuna basıp biz değiştirebiliyoruzdur. Bu da bizim kullanıcı adımız oluyor ki çok güzel I D ile olmaması çok hoşuma gitti benim. Bir de frame sistemi. Belki biliyorsunuzdur. Ee, online oyunlarda, yani en azından benim bildiğim kadarıyla LoL'de var bu sistem. Ee, bir çerçeve sistemi var. Sizin karakterinizin avatarı ya da sizin artık neyiniz, neyiniz varsa o görsel olarak etrafında belli bir çerçeve oluyor. Bu çerçevede sizin bulunduğunuz ligi seviye tarzı bir şey tes-, tem-, temsil ediyor. Dolayısıyla burada bakın griden başlamış. Gri, mavi, mor, sarı diye gitmiş. Burada şunu görüyoruz. Eşya sıralamasının rengi takip edilmiş. Yani yeşil çıkarılmış. Fakat sarıdan sonra bir tane mor ejder var. Bu mor ejderi biz nerede görüyoruz? yedinci arenada. Acaba arenalara bağlı mı yoksa değil mi? Ayrıca aklıma şu da geldi. Bakın mor ejderin olduğunun hemen sağındaki çerçevede güller falan var. Çok böyle sevgililer günü temasına benzer bir şey ve biliyorsunuz ki ilk fotoğrafta görmüştük. Özel bir ödül açılacaktı bize. Acaba açılacak özel ödül bu olabilir mi? Çünkü çok uyumlu, açılma temasıyla da uyumlu. Sanki bir eşya sandık gibi durmuyor bu etkinlik. Ama bakalım göreceğiz. Ve bildiğiniz gibi sevgili dostlar, gördüğünüz gibi ilerledikçe çerçeveler açılacaktır. Fakat nasıl açılacaklarını söylemek şu anda benim için açıkçası pek kolay değil. Yani E, şu anda önümüzde on tane çerçeve var. Arenalara göre oranlasak olmaz. Belki de birazdan göreceğimiz ikili moddaki kupalara göre açılacaktır. Onları geçmeden önce en altta bir şey yazıyor. Epic.
Lider sıralaması ikinci ve beşinci arası ödüller. Yani bu sanıyorum ki Epic seviyesine ulaştığınız zaman, ki bu seviye hangi seviye bilmiyorum. Epic seviyesine ulaştığınız zaman lider sıralamasında ikinci ve beşinci arasındaki ödülleri mi alacaksınız? Yoksa lider sıralamasında ikinci ve beşinci arasında olanlar mı Epic ödülünü alacak? Tam emin değilim. Bunun detaylı şekilde görmemiz gerekiyor çıktığında. Çok fazla belirsizlik var. O yüzden bunu da geçebiliriz. Evet, on dokuzuncu arenanın fotoğrafı. <laughs> Geçiyorum bunu da. Evet, şimdi asıl önemli kısma geldik. Kahraman duellosu. Şimdi sevgili dostlarım, görmekte olduğunuz gibi kahraman ikili modun hemen üstüne yerleşmiş, en üstte duruyor. Şimdi bir kere üstünde bir sıfır kupa yazıyor. Demek ki derecemiz kupalardan belli oluyor. Tamam, bunu tahmin etmek oldukça zor değildi. Sol tarafında bir info butonu var, i butonu var. Açıkçası ona tıklayabilsek çok güzel olurdu şu anda. Çünkü orada epey bir bilgi oluyor. Fakat göremediğimiz için birazcık tahmin edelim. on kere katılma hakkımızın olduğu yazıyor. Bu muhtemelen günlük olarak değişecektir diyemiyorum. Çünkü neden? Bakın, altta kahraman ikili var. Kahraman ikilinin altında dokuz saatte biter yazıyor. Değil mi? dokuz saatte bir, yani yirmi dört saatte bir resetleniyor. Fakat kahraman duello modunda böyle bir saat sınırlaması yok. Yani ne kadar zamanda bir gidip geleceğini tahmin etmek benim için şu anda zor. Ama on kere hakkımızın olduğu yazıyor. Muhtemelen bir ya da iki gündür diye düşünüyorum. Çünkü bu, e, bayağı e-, eğlenceli bir şey olacaktır. Bunu üç dört günde bir gelecek şekilde sınırlamazlar diye düşünüyorum. Şunu görüyoruz ki kahraman duellosuna başlamak iki enerji istiyor bizden, çünkü öyle yazıyor. Altında da üç tane mod var. Bu üç tane mod, bir tanesi kolay, orta ve zor diyebiliriz bunlara. Aslında kolay, orta, zordan çok böyle ödül sıralaması gibi düşünün. Çünkü bir tanesinde on elmas veriyorsunuz, on beş kazanıyorsunuz. Bir tanesinde ise yüz elmas verip yüz elli kazanıyorsunuz. Tabii ki arada bir kupa farkı da var. Beşer beşer kupa artıyor. Fakat eğer elmasınız az ise, e, enerjiniz de çok az değilse kupa kazanmanın en güzel yolunu tahmin edebildiğiniz gibi en düşük olan moda girmek. Çünkü muhtemelen en kolay orada kazanacaksınızdır. Kupalarımız kupa sayısına eşit olan insanlarla bize eşleştirmeye yarayacak. Örneğin benim beş yüz kupam varsa, senin de beş yüz kupan varsa biz seninle savaşabileceğiz diye düşünüyorum. Yoksa bu kupa sistemi sadece sıralama yapmak adına değildir umarım. Çünkü hani gidip bin kupası olan adamla işte ilk defa kahraman duello modunu oynayan on kupalı adamı herhalde kapıştırmazlar. Çok mantıksız olur diye düşünüyorum. Onun dışında, e, ben açıkçası şey muhabbetini beğendim. İki enerji olmasını beğendim. Çünkü bunlar aynı şey gibi. E, keşif modundaki gibi olacak muhtemelen. Hani gireceğiz, tamam mı? Kısa, yani üç dört dakika bitecek. Hani üç dört dakikalık oyun için beş enerji harcamak çok mantıklı değildi. Tamam, güzel elmas ödülü var aslında totale baktığın zaman on kere girdiğini düşünürsen. Ama e, yani beş elmas çoktu. iki, beş elmas demişim. beş enerji çoktu. iki enerji çok iyi. bir çok az olur, saçma olurdu bir zaten. Ama iki enerji çok iyi. Bu da ne demek? E, yirmi dört dakikada bir kez ikili mod değil, duello modu oynayabileceğiz. E, ben açıkçası şu anda gördüğüm şeyi beğendim fakat dediğim gibi detaylarla görmek lazım. Bir fotoğraf daha ileri gidelim. Bu sistem çok güzel.
Dilek sistemi altında yazıyor. dört ekipman. Seçtiğiniz dört ekipmanın sandıklardan ve oyundan düşme şansı üç kat olacak. Altında da şu yazıyor. Her bölümden bir ekipman seç. Bu ekipmanın düşme oranı bütün yaygınlık seviyeleri için, yani yeşili, mavisi, moru, grisi neyi varsa sandıklardan ve kahraman normal moddan düşüş şansı üçe katlanacak. Çok iyi gözüküyor fakat şöyle bir sıkıntı var. Bu eşyaların düşüş şansı yüzde bir falan. Tamam mı? Hani yüzde birden de az. Hani üçe katlayınca ne kadar etkiler bilmiyorum ama en azından böyle bir şey getirmişler ve bu artık bizi <laughs> sihirbaz tırpandan falan bunlardan kurtarabilir. Yani ayı yüzüğü falan görmekten kurtarabilir birazcık diye düşünüyorum. Ama tabii ki e, oyun içerisinde ne kadar etki edeceğini görmek lazım. Sonuçta sarı ürünlerde yüzde beş silah düşürme şansı artırma diye bir şey de vardı. Fakat kimse onun efektif olduğunu düşünmüyordu. Ben de dahil bir şekilde. E, bakalım bu nasıl bir sistem olacak. Her parttan, yani her bölümden bir eşya seç dediği muhtemelen de bir silah, bir zırh, işte bir yüzük, bir ruh falan, bu tarzda hepsinden bir tane seçebiliyorsunuz. O yüzden gelsin mızraklar diyelim. Sevgili dostlarım, bizle paylaştıkları beş adet fotoğrafın tamamını gördünüz. Umuyorum ki güncelleme hoşunuza gitmiştir. Açıkçası ben gelen iki tane sistemi gördük şu anda. Dilek sistemi ve P V P sistemi, bunları bayıldım. Dilek sistemi umuyorum ki boşa bizi heyecanlandırmıyordur. İşe yarayacak bir şey olur. P V P'de umuyorum ki batırmazlar. Ee, güzel bir şey olur çünkü biliyorsunuz ki Archero oyuncuları yıllardır, yani oyun iki yıldır değil de bir buçuk yıldır falan var. Bir yıldır neredeyse P V P gelsin, P V P gelsin, P V P gelsin diye dolaşıyoruz. Dolayısıyla güzel bir şey yaparlarsa hem oyunun geleceği adına hem de bizim eğlencemiz adına çok efektif bir şey olacaktır. Bütün bunlar yaşanırken biz de videomuzun sonuna geldik. Hepinize beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla Archero videosundan testere bıçağı ağzında haberdar olmak isterseniz şu anda ekranda çıkan butonlardan kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşçakalın. Katıl butonu destekçilerinden olan Burak Kuşçu, Selim Uysal, İdris Han İpek, İdris İpek, Enes Toydu ve Alperen Şirin'e çok çok teşekkür ediyorum.